Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Ateş Kuşları analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kimler Ateş Kuşları dizisi final yapmasın, önümüzdeki sezonda da devam etsin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ateş Kuşları dizisi herhangi bir şekilde arkadaşlar final kararı şu an düşünülmüyor. Tabii ki de sezon finaline doğru ne olur ne biter ki hiç kimse bilemez. Çünkü oyuncularla anlaşma süreci var. Ve düşünsenize Barbaros ve Gülayşe gibi karakterlerle anlaşılamazsa dizi tamamen bitirilme ihtimali var. Dediğim gibi şu an her şey belli değil. Dediğim gibi detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım ama şu an dizimizle ilgili herhangi bir şekilde erken final kararı düşünülmüyor. Peki Gülayşe tüm mal varlığını geri alabilecek mi soruları sizlerden çokça geliyor. Tabii ki de Sare'nin yardımıyla arkadaşlar önümüzdeki bölümde Gülayşe tüm mal varlığını geri almayı başaracak ve Sare ve Zıpkın arasında da aşk yaşanma ihtimali var. Dediğim gibi zaten önümüzdeki önceki bölümde arkadaşlar birbirlerine aşk itiraflarını yapmışlardı. Daha sonra ise evlilikle sonuçlanacak bu itiraflar. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla.